Marula bak başkomiserim. Yeter mi bu? Aç şunu. Aha, yeter mi bu? Poşeti açar mısın çocuk abla? Gel bu tarafa. Bu çocuk ablaya. Çocuk ablacığım gel bu tarafa. Dur bir dakika, çocuk ablanın bu. Çocuk abla bu senin. Aferin sana. Evet çocuklar sizinki. Acı nasıl olsun? Acısız, acısız, acısız. Limon marul. Nar ekşisi isteyen var mı çocuklar? Olur olur. Olur, o çocuk istiyorum diyor. Sen karışma lütfen çocuğa. Aha, gel çocuk adam. Gel bu çocuk adamın. Çocuk adam bırak bana lütfen. Aferin sana. Evet bu çocuk adamın arkadaşına. Bu da babaya. Ha şöyle limon hepinize atıyorum değil mi? Evet. Bakın buraya takip edin beni lütfen. Ha şöyle bak. Bu senin, bu senin, bu senin şöyle. Yeter mi yeşillik? Bak çocuk adam. Bak buraya yeter mi bu? Sakın bunu alttan bırak. Olsun abi, sen de niye karıştırıyorsun bizim işimize? Aç şunu çocuk adam. Aç şunu. Aç şunu. Aç şunu. Sağ ol çocuk adam hadi. Çocuk adamın babası gel uzat elini bana. Aç şunu bırak lütfen.